Merhaba arkadaşlar, Cepmarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir Barış abiye soruyoruz videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Barış abiyle birlikte... Abi sen niye merhaba demedin izleyicilerimize?
Merhaba.
Evet.
<laughs> Bölmek istemedim.
Bugün Barış <laughs> çok aşkla şevkle girince konuya.
<laughs> Aynen.
Bugün Barış abiyle birlikte telefonunuz yere düştüğünde ve açılmadığında buna nasıl müdahale etmeniz gerekiyor? Bir nevi buna nasıl ilk yardım yapmanız gerekiyor? Bunu konuşacağız. Evet Barış abi, söz sende. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor?
Telefon yere düştü, açılmıyor.
Evet.
Ne yapmak lazım, değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi telefon yere düştü, açılmıyor. Ne yapmak lazım?
Evet.
3-4 tane ihtimali var.
Hı hı.
Öncelikle on off tuşuna basıyoruz. Açmasını deniyoruz.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra şarja takıyoruz. iPhone'larda mesela on off tuşunda arıza varsa ya da cihaz açmıyorsa iPhone'larda kabloyu taktığımızda direkt elma çıkar.
Hı hı.
Bu şekilde bir açma metodu vardır.
Hı.
Mesela bazı kullanıcılar bilir, on off tuşunda arıza vardır.
Evet.
Yaptırmak istemez ya da durumu yoktur.
Evet.
Cihazı açmak için direkt kabloyu takar ve cihazı açar.
<laughs> O şekilde pratik bir yolmuş o da.
<laughs> Tabii öyle bir şey var. Ondan sonra evet, yani şu şekilde kastırma hareketleri yapmıyoruz. Özellikle iPhone arkadaşlar.
Evet.
Kastırma hareketleri çok zararlı.
Hı hı.
Bu şekilde eğme bükme ile cihazı çalıştırmak istemek kesinlikle zararlı.
Evet. Öyle yapanlar da var mı ya?
Var. Dokunmatik entegresi de bir arıza var.
Hı hı. Tabii size geliyor böyle kişiler.
6'da, 6 Plus'ta öyle bir zarar verir. Bundan kaçının.
Yani o şekilde bir müdahale de ilginçmiş ama tabii siz bayağı böyle değişik yöntemler görüyorsunuzdur.
Aynen. Geliyor. Eğer telefon yapma tecrübeniz varsa açın.
Evet.
Ama tecrübeniz yoksa kesinlikle açmayın. Hani iPhone alttan 2 adet vida ile açılıyor.
Hı hı.
Ben bir şuna bakayım, şansımı deneyeyim şeklinde girişimlerde bulunmayın.
Hı hı. Evet.
En basitinden bu midye kabuğu gibi açılıyor ekrana.
Evet.
İki vidayı söküyoruz. Ekran açılıyor yukarı doğru.
Evet.
O esnada bu ekran tamamen bağımsız değil.
Hı hı.
Soketler var, film var, sensör var.
Evet. Üst tarafta. Evet.
Onlardan bir tanesini yırtsanız yazık günah. Gereksiz bir masraf olur.
Evet. Aynen öyle.
Home tuşunun filmi var.
Evet.
Parmak izi okuyucusu olan telefonlarda film var. O film yırtılınca geçmiş olsun.
Evet.
Hiçbir şekilde parmak izi okuyucusu özelliği geri gelemiyor.
Yani hiçbir şekilde onun tamiri mümkün değil yani.
Yok. Apple'da yapılıyor. Kodlu vesaire olmuyor yani. Home tuşu çalışır ama parmak izi okuyucusu olmaz.
Oo. Oo, evet.
<laughs> Öyle bir şey var yani.
Yani bayağı bir aslında telefonu bilmeden açarsanız büyük de bir risk almış oluyorsunuz.
Aynen.
Buna hiç gerek yok.
Yetkisiz müdahale oluyor işte. Yetkisiz müdahale diyor buna servisler.
<laughs> Evet.
Biz buna bilinçsiz müdahale diyoruz.
Evet, aslında bu şeye benziyor abi.
<laughs>
Hani böyle yaralı bir hastaya yardım etmek amacıyla ilk yardım yapanlar var ya bilmeden.
Yani aynen. Evet. Aynen o şekilde oluyor.
Yani durumu daha kötü bir hale getiriyor.
Evet.
O yüzden direkt aslında bence yani yetkili servise getirmek telefonu çok daha mantıklı geliyor bana.
Yani bir kez denenebilir işte. Telefonu on off tuşuna basıp açmak istenebilir.
Hı hı.
Şarjı takabiliriz ondan sonra.
Evet.
Ya da bu iPhone'larda işte 2 tuş ya da 3 tuş özelliğiyle reset atma olayı var biliyorsunuz arkadaşlar. Onu linkte paylaşırız, yazarız aşağıya.
Evet. Evet.
Unutmayalım.
Modele göre değişiyor. İşte 6'da ses açmayla home tuşu ya da diğeri falan vesaire o şekilde.
Evet, onlara evet.
Onu da yapabiliriz. Eğer olmuyorsa telefoncuya götürmek, tamirciye götürmek, garantisi varsa mutlaka garanti servisine götürmek en doğrusu.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Durum bu.
Yani geri kalan müdahaleler biraz riske giriyor.
Aynen, kurcalama.
<laughs> Aynen öyle.
Kurcalamayacaksın. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sizlere yere düştüğünde ya da telefonunuz darbe aldığında açılmadığı zaman nasıl müdahale etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştık Barış abiyle birlikte.
Aynen.
Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki Barış abiye soruyoruz videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.